Merhabalar, uykunuz kaçtığında ve uykuya dalabilmeniz için birkaç önerim olacak. Uykusuzluk yaşadığınızda veya uyumadığınızda bazı yöntemler rahatlamanıza ve uykuya dalmanıza yardımcı olur. Bunlardan bazıları: birincisi gevşeme teknikleri. Yani gevşeme teknikleri derken derin nefes alın, meditasyon yapın, progresif kas gevşetme teknikleri gibi gevşeme yöntemlerini vücudunuzu rahatlatmaya yardımcı olur. Dijital ekranlardan uzak durun. Yatmadan önce en az 30 dakika telefon, bilgisayar, televizyon gibi dijital ekranlardan uzak durmak mavi ışığın uyku düzeninizi bozmasını engeller. Evet, mavi ışık biliyorsunuz ki uyku düzeninizi bozar. Bir sonraki alternatif ılık bir duş almak. Yani ılık bir duş aldığınız zaman kaslarınız gevşer ve uykuya dalmayı kolaylaştırır. Bir sonraki alternatif bitki çayları. Papatya çayı, melisa çayı, ıhlamur çayı gibi bitki çayları rahatlamanıza yardımcı olacaktır ve sizi uykuya dalmaya odaklayabilir. Bir sonraki alternatif de okuma. Yatmadan önce hafif bir kitap okumak zihninizi rahatlatabilir. Bu uykuya dalmanıza yardımcı olabilir. Oda sıcaklığı mesela. Oda sıcaklığını ayarlayın. Oda sıcaklığının uykuyu için ideal olan 18-20 derece civarında olmasına lütfen dikkat edin. Çünkü uyku için en ideal derece 18 ve 20 derecedir. Bir sonraki alternatif, yataktan kalkıp kısa bir yürüyüş yapın. Eğer bunları da yaptınız veya birkaç tanesini yaptınız, yine de uyuyamıyorsunuz, lütfen yataktan kalkın ve kısa bir yürüyüş yapın. Yatakta dönüp durmak tabii ki sizi uykuya daldırmayacaktır. Sakin aktiviteyle meşgul olabilirsiniz. Ve bir sonraki en sonuncu tavsiyem de melatonin takviyeleri. Uyku döngüsünü düzenleyen bir hormondur aslında baktığınız zaman melatonin. Melatonin eksik olduğunda uykusuzluk çekebilirsiniz. Bunu tabii melatonin takviyesini doktorunuza, psikoloğunuza danışarak kullanabilirsiniz. Eğer uyku problemleri uzun süreli bir hal alıyorsa lütfen destek alın, bir uzmana danışın. Çünkü o zaman orada ciddi bir problem vardır.